Selamlar arkadaşlar. Bugün ve önümüzdeki günleri değerlendiriyoruz. Şimdi sıcaklıklar nasıl? Hemen ona bakıyoruz. Sıcaklıklar mevsim normallerinin biraz altında. Bugün ve yarın nispeten ülkenin tamamında yer yer böyle 20 derecelerin biraz altında geçecek. Güney sahiller hariç. Daha sonra 8-9 Arife günü sıcaklıklar artış gösteriyor. 20 dereceleri buluyor. Daha kuzey bölgelerde. Hatta Akdeniz çevreleri de 25 derecelerin üzerine çıkıyor. Akdeniz güneyi de 20 dereceleri buluyor. Konya, Ankara çevreleri de bayramın birinci günü biraz daha sıcak. En kuzey Marmara'nın kuzeyi ve Karadeniz kıyılarına yer yer 19-20 derece civarında gidiyor bayram süresince sıcaklıklar. Tam bahar havası. Sıcaklıklar ne yüksek ne düşük, normaller civarında. Bayramın son günleri de bu şekilde devam ediyor. Akdeniz çevreleri ve Güneydoğu çevreleri 20 derecelerin biraz üzerinde, hatta Akdeniz çevreleri 25 derece civarında seyredecek. Özellikle bayram süresince. Daha sonraki sıcaklıklara bakıyoruz. Herhangi bir sıcak hava hata var mı? Ay ortası bir sıcak hava hata var. Ay ortası sıcak hava hata görünebilir. Değişebilir. 15-16 Nisan tarihlerinde ay ortası bir sıcak dalgalanmalar olabilir. Yağış durumuna bakalım. Evet, yağışlara bakıyoruz. Yağışlar bugün işte öğleden sonra yağışlar en etkili olduğu bölgeler. Yerel dolu ihtimali de var. Bitlis, Diyarbakır, Bingöl, Muş, Bitlis arasında zamanla gece saatlerinde, akşam saatlerinde Erzurum çevrelerinde yağışlar. Kara karışık yağmur ve kar şeklinde yükseklerde, merkezlerde yağmur zaman zaman. Hakkari, Van arasında yağışlar var. Yükseklerde kar şeklinde yerel kuvvetli yağışlar o bölgelerde gece saatlerinde devam ediyor. Daha sonra Akdeniz'de, Doğu Akdeniz'de de yağışlar var. Yarın öğle saatlerine doğru Adana çevreleri, Hatay çevreleri, Osmaniye arasında yerel kuvvetli gök gürültülü sağanak yağışlar etkili olur. Dolu ihtimalle çok yüksek. Doluya karşı dikkat. 9'una geldik. Arife günü 9 Nisan'da yine Akdeniz ve Güneydoğu'da yağışlar var. Antep, Hatay arasında yağışlar çok kuvvetli.
Daha sonra Şanlıurfa çevreleri, Malatya, Adıyaman arasında kuvvetli yağışlar var. Arife günü 9 Nisan Adana'nın batısı, Kahramanmaraş, Kilis arasında kuvvetli yağışlar Arife günü beklentisi var. Bu bölgelerde yaşayanlara dikkat. Kuvvetli yağışlar, ani gelişen süper hücre ihtimalleri de bahar tipi konveksiyonel, konvektif yağış tipleri yerel olarak çok kuvvetli yağışlar bırakabiliyor. Kısa süreli fırtına ve dolu yağış ihtimali de çok yüksek. Hortum ihtimali de olabilir. Kara üzerinde de hortum çıkabiliyor. Tornado boş arazilerde, özellikle ovalarda, çöllerde çok oluyor. Daha sonraki yağışlara bakıyoruz. Bayramda yağışlar var mı? Şöyle bayramda herhangi bir batıda yağış yok. Sadece Doğu Akdeniz, İç Anadolu daha çok doğusu biraz Sivas çevrelerine doğru yağış geçişleri var. Birinci günü Doğu ve Güneydoğu'da yağışlar var. Onun haricinde batıda yok. Genelde yağışlar Göller yöresinde bayramın son günü bir yağış var. Akdeniz'in iç kesimleri, Toroslar, Doğu Akdeniz, İç Anadolu doğusu dedik, Karadeniz'in doğusu. Buralarda bayramın son günü yağış var. Daha sonra bayram bitince yağış geliyor. Karadeniz ve Trakya sınır kesiminde de yağışlar var. Güneydoğu çevrelerinde yağışlı. Uzun vadeli tahminlerine de baktım. Nisan normallerin altında, sadece Doğu Akdeniz kısmı belki Güneydoğu normaller üzerine geçirecek. Mayıs, Haziran'da iç bölgeler genelde Akdeniz iç kesimleri başta olmak üzere. NOAA'ya bakalım, hemen bakıyorum şimdi. Nisan kayıp, normalin altında. Sadece Güneydoğu çevreleri, Akdeniz çevreleri kısmen biraz üzerinde geçecek. Diğer bölgeler normal ve altı çok kurak yani. Yağışlar normallerin altında. Mayıs'a bakıyoruz. Mayıs şu yeşil alanlar var ya, Türkiye şurası, şurası Türkiye. Yeşiller normalin üzeri, koyu yeşil daha üzeri, mavi daha üzeri, koyu mavi en üst seviye üzeri, normallerin çok üzeri. Hatta 1,5 katı üzeri. Doğu Anadolu, Güneydoğu, Akdeniz, İç Anadolu, İç Ege, Göller yöresi normallerin üzerinde Mayıs'ta. Bu demek oluyor 42. yağışları yine Mayıs'ta etkili olacak. Nisan'da da var ama Nisan'da çok normal üzeri değil. Şimdi Haziran'da biraz etkisini azalsa devam ediyor yine iç bölgelerde.
Daha sonra Temmuz'da yağışlar uzun vadede değişir ama bakalım. Çok şey gözükmüyor. Normale yakın duruyor genelde. Onlar değişir ama bizim için Mayıs ve Haziran çok önemli. Nisan biraz normalin altına kalmış gibi. Sadece Güneydoğu çevreleri biraz daha normal üzeri. Yağış bu sıcaklıklarda da çok ekstrem bir durum yok Nisan hariç. Nisan'da 3-4 derece üzerinde. Mayıs'ta zamanla sıcak hava atakları da olur. Normalde 1 derece üzerinde demiş. Haziran biraz daha serin duruyor. İlginç. Yani Temmuz yarım derece, bir derece üzerinde. Normalde bir derece, yarım derece üzerinde gibi duruyor. Yani ortalamaya yakın bir yaz beklentisi var. NOAA'nın uzun vadeli tahminleri de bu şekilde. Ben de öyle düşünüyorum. Muhtemelen de geçen sene kadar ekstrem olmayacak. Yaz normaller civarına geçecek. Afrika atakları da gelirse geçen Nisan'da geldiği gibi Nisan rekorları kırdı bir çok il. 30 derecenin üzeri. Daha önce 30 derecenin pek aşan yer yoktu Nisan ayında. 2 Nisan'da özellikle. Nisan'ın başlarında. Daha öncelerde oluyordu, sıcaklık oluyordu. 10 sene önce olmuştu. 2014'lerde falan. 15'lerde. 29 derece olmuştu. 10 sene sonra rekor geldi. Evet. Şimdilik bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.